Öğretmenlik Meslek Kanunu düzenlemesine karşı Tire'de iş bırakma eylemine katılan öğretmenler, Tire Kent Müzesi önünde basın açıklaması yaptı. Yürüyüş yapmak isteyen öğretmenler polis engeline takılınca gergin anlar yaşandı.
Bu ülkede PKK'lar serbest serbest yürüdü. Yürüdü. Ağzıma kilit mi vuracaksınız ya?
Türkiye genelinde olduğu gibi Tire'de de iş bırakma eylemine katılan sendika üyesi öğretmenler Tire Öğretmen Evi'nde bir araya geldi. Eğitim Sen ve Eğitim İş Sendikası üyesi öğretmenlerin ağırlıklı olduğu grup, ellerinde döviz, bayrak ve Atatürk posterleriyle öğretmen evinden basın açıklamasının yapılacağı Tire Kent Müzesi önündeki meydana yürümek istedi. Öğretmenler sloganlarla Atatürk Caddesi'nde toplanınca polis devreye girdi ve yürüyüş yapmalarına izin vermedi.
Yok, biz de o zaman izin almıyoruz. O zaman da izin almıyoruz. Tamam, hayır, olur mu? Başka bir basın açıklaması yapacağımız yere gidiyoruz arkadaşlar. Gelemez. Nerede yapacağız?
Ya hocam biz de biliyoruz kanunları. Kanunları biliyoruz. Keyfi iş yapmıyoruz. Kanunları burada yürürlüğe koyuyoruz. Keyif iş yapmıyoruz.
Tamam, tartışmaya gerek yok.
Bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edilirken Tire İlçe Emniyet Müdürü Özgür Dinç de bizzat öğretmenlerle görüştü. Zaman zaman gerginlik yaşansa da polis öğretmenlerin yürüyerek alana gitmesine müsaade etti ve öğretmenler sloganlarla Tire şehir merkezinde yürüyüş yaptı.
Şuradan arkadan.
Tire susma, öğretmene sahip çık.
Çevredeki esnafların alkışlarla desteklediği öğretmenler, sloganlar ve marşlarla Tire Kent Müzesi önündeki alanda toplandılar. Sendikaların ortak basın açıklamasını Eğitim İş Sendikası Tire temsilcisi Özgür Anafartalar okudu.
19 Kasım tarihinde gerçekleşecek kariyer sınavının derhal iptal edilmesi. Eğitim öğretim yılına hazırlık ödeneğinin ayrım gözetmeksizin tüm eğitim çalışanlarına bir maaş tutarında ödenmesi. Tüm eğitim çalışanlarına yoksulluk sınırının üzerinde bir ücret artışı sağlanmasına ilişkin düzenleme yapılması. Kamuda mülakat uygulanmasına son verilmelidir.
Yapılan basın açıklamasının ardından eylem halayla son buldu.